Çok değerli, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimiz dediğimiz çok kıymetli çocuklarımız, çok değerli Esentepeli hemşehrilerim, hepinizi bu güzel akşamda sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Teşriflerinizden dolayı da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabi Ramazan-ı Şeriflerinizi de tebrik ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş diyor Peygamberimiz Ramazan-ı Şerif'e. Biz de artık sonlarına doğru geldik. Son on güne girdik ve evimizde misafir olan Ramazan'ı on gün sonra artık misafir etmekten bir, bu arada da bunun belki üzüntüsünü hep beraberce yaşayacağız. Evet, üç yıldır gelenekselleştirmiş olduğumuz mahalle iftarlarımıza bu yılda devam ediyoruz. Ben öncelikle bu güzelliği oluşturan, gelen, buraya katılan, bu sofrada birlikte ve beraber olduğumuz siz değerli hemşerilerimize tek tek teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız diyorum. Çünkü Ramazan bereket, Ramazan rahmet, Ramazan birlik, beraberlik, Ramazan iyilik vakti. İşte biz de Ramazan'ın bu birliğini, beraberliğini ortaya çıkartmak için bu mahalle iftarlarımızı gerçekleştiriyoruz. Aynı sokakta, aynı caddede, aynı mahallede yaşayan, birbirini belki tanısa da tanımasa da beraberce aynı mahallede oturan sizin gibi değerli insanlarımızı böyle mahalle iftarlarında bir araya getiriyoruz. Çünkü bizim dinimiz bunu emrediyor. Bir olmayı, beraber olmayı bize emrediyor. Hepiniz eminim ki benimle aynı kanaattedirsiniz. O eski Ramazanları hepimiz hatırlıyoruz. Hepimiz o eski Ramazanları da hasretle yad ediyoruz. İnanıyorum ki otuz günün hemen hemen belki tamamına yakını o Ramazanlarda ya akrabalara gideriz, ya komşumuzla iftarlar açarız, ya da komşumuz bize gelir, ya da akrabalarımız bize gelirdi. Ama son yıllarda bunları arar olduk. Son yıllarda böyle birlikte beraberce artık Ramazanlarda iftarlar açamaz olduk. Belki çok yakın akrabalarımıza gidiyoruz. O da üçü beşi geçmiyor. Onun haricinde ya dışarıda bir iftar yapıyoruz ya kendimize iftar yapıyoruz. Halbuki Ramazan'ın güzelliği budur. İşte birliktir, beraberliktir, beraber olmaktır, beraber iftar açmaktır. İşte biz de bu geleneği, bu örfümüzü, bu adetimizi, dinimizin bize vecibe kıldığı bu güzelliği işte mahallelerimizde sizlerle devam ediyoruz.
İnşallah Allah ömür verdiği sürece de yine bir, bir olmayı, beraber olmayı, daha nice nice Ramazanlarda birlikte beraber iftar açmayı da Allah bizlere nasip etsin diyorum. Tokat'ı büyütmeye, geliştirmeye, değiştirmeye gayret ediyoruz. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar sizlerin taleplerine cevaplar vermeye, şehrimizin problemlerini çözmeye, çocuklarımıza daha güzel bir Tokat bırakmaya gayret ediyoruz. Ve şunu söylüyoruz, istiyoruz ki sizlerin gurur duyacağı bir Tokat'ı inşa edelim. Hepinizin iftihar edeceği bir Tokat'ı imar edelim, mamur edelim ve şu Tokat daha güzel olsun. Tek amacımız, tek gayemiz bu. Tabii bunu yaparken de Fatih Sultan Mehmet Han'ın güzel bir sözünü de hep kendimize şiar ediniyoruz. Ulu Padişah Fatih Sultan Mehmet Han diyor ki, hüner bir şeyi bünyat etmektir, reaya kalbi abad etmektir diyor. Yani bir şehrin yöneticisi o şehri imar ederken, o şehri güzelleştirirken, o şehirde eserler oluştururken diğer taraftan o şehirde yaşayan insanların da gönlünü hoş tutmalıdır. Gönlünü hoş eylemelidir. Onlarla iç iç olmalıdır diyor. İşte bizim de gayemiz bu. Muhakkak ki eserler yapacağız, hizmetler üreteceğiz, daha güzel bir Tokat'ı yapacağız. Ama tüm bunları yaparken de şehrimizin insanını ihmal etmeyeceğiz. Yaşlımızın gideceğiz, elini öpeceğiz. Hastamızı ziyaret edeceğiz. Çocuğumuzu kucaklayacağız ve onlarla iç iç olacağız. Ben de iki yıl boyunca bunu yapmaya çalıştım. Sizlerin arasından ayrılmadan sizin evladınız olarak, bir kardeşiniz olarak hep yanınızda olmaya gayret ettim. Allah da bizi bu gayretten alıkoymasın. Allah hep bizi sizi ziyaret eden, sizlerle beraber olan, sizlerin gönlüne giren ve özellikle de sizlerin duasını alan bir yönetici olmayı da bizlere nasip etsin diyorum. Allah bizleri sizlerden asla da ayırmasın.
Rabbi şükür, elhamdülillah. Bizler yedik, sen ziyade et Allah'ım. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Bu nimetler gitsin, daha fazlası gelsin. Halil İbrahim bereketi versin. Soframız olsun nur, kaza bela geri dur. Allah'ım bu sofrada yiyenleri yedirenleri Kabe'ye ulaştır. Sevdiklerine kavuştur, sevmediklerinden uzaklaştır. Kur'an okumaya alıştır. Amin.
Evet, bir alkış istiyorum sizden.
Bu minik kardeşlerimizin annesini babasını tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, Tokat Belediyesi tarafından hazırlamış olduğumuz bir iftar programı daha burada sona eriyor. Bir kez daha sizlere programımızı teşrifle, teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka bir programda, başka bir iftarda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ya.